Toplu ulaşımda doksan dakika değil yüz yirmi dakika ücretsiz aktarma sistemi için düğmeye bastık, hazırlıklarımızı tamamladık.
Hem C H P hem de A K P adayları vaat etmiş, Tunç Soyer de müjdelemişti.
Gün yani ilk gün doksan dakikayı yani aktarmalarda ücretsiz yapacağız. Kesin yani. Onda hiçbir şey yok.
Toplu ulaşımı kullanan her bir kardeşim, her bir hemşerim ilk bileti attıktan sonra doksan dakika boyunca toplu ulaşımı ücretsiz kullanacaktır.
Ulaşımda yüz yirmi dakika ücretsiz aktarma Ulaşım Koordinasyon Merkezi UKOME'ye takıldı.
doksan dakikayı proje olarak vaat edenlere de buradan duyuralım, çizebilirler.
UKOME'de çoğunlukla olan hükümet tarafı. Teklif Mart ayı başındaki genel kurulda oy çokluğuyla teknik kurula sevk edilmişti. Bu kez teknik kurula gönderilmedi.
Belediyeyi baltalamak için yapılan bir eylem olarak düşünüyorum ben.
Hükümet C H P için, İzmir için elinden gelen zorluğu çıkarıyor. Bu yani, buradan anlaşılan bu. İki arabayla gidiyorum mesela ben işe giderken. Düşünsene, onu kaldırırsa yirmi altı gidiş vereceğim. yirmi altı dönüş elli iki. Sırf bir günde.
Şimdi elli lira yüklüyoruz. İki, yani bir hafta okula gidiyoruz, geliyoruz. Yani bir haftada bütün harçlığımızı yiyebiliyor bazen.
doksan dakika içerisinde mutlaka aktarmalar olmalı. Çünkü merkez burası. Önce merkeze gelecekler, ondan sonra gidecekleri yere insanlar gitmeli.
Tunç Soyer tepki gösterdi. Bir hizmet daha siyasi çıkarlar uğruna engellenmiştir dedi.